Sandığı bıraksınlar.
Tamam, sandığı biz de görürüz.
Sayın Başkan. Tamam, salonu terk edebiliriz. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği delegeleri seçimlerini tamamladık. Listede kayıtlı 87 üyenin tamamı oyunu kullandı. Sandıktan çıkan zarf sayımız da 87 olarak tespit edildi. Zarflar açıp tasnif işlemini tamamladık. Yönetim kurulu bazında kırmızı liste, yani Hüsnü Serteser grubu 43 oy aldı. Mavi liste 42 oy aldı. Disiplin kurulu bazında kırmızı liste 43 oy aldı, mavi liste 42 oy aldı. Genel kurul delegeleri bazında kırmızı liste 44 oy, mavi liste 42 oy aldı. Az önce yukarıda her iki aday ve gözlemcilerine biz bu sonuçları ilan ettik. Az sonra sandık sonuçlarını da düzenleyip genel sekreterliğe asılarak ilan edilmek üzere teslim edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Sağ olasınız. Hayırlı olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hoş geldiniz. Evet, ülkemiz için, Afyon'umuz için hayırlı uğurlu olur inşallah. Çok teşekkür ederiz. Var mı başka bir şey? Teşekkür ederiz.
Afyon için hayırlı olsun arkadaşlar.
Arkadaşlar basını dışarıya alıyoruz.
Alkan abi, Alkan abi.
Centilmence bir seçim oldu. Tabii ki seçimin aslında iki kazananı var. Bir kaybedeni, bir kazananı var demeyeceğim. Çünkü 4000 civarı oy kullanıldı. Demokratik bir seçim oldu. Dolayısıyla hem Önder Bey'e aday, yönetim kurulu başkanı adaylarından hem de meclis başkanı adayı Ali Çiloğlu Bey'e de bu yarışta kendisine teşekkür ediyorum.
Dördüncü defa üyelerimizin beni seçmesinden dolayı duyduğum mutluluğu, bana duydukları güvenden dolayı duyduğum mutluluğu anlatamam. Buna layık olmaya çalışacağım. Meclis Başkanı olarak seçilen Sayın Mustafa Çelikten'e de ayrıca teşekkür ediyorum. 87 meclis üyeli Ticaret ve Sanayi Odamızda 2022-2026 döneminde çok önemli projelere hep birlikte imza atacağız. Artık seçim bitti. Hepimiz kardeşiz. Hepimiz bu Afyonkarahisar için çalışmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun başkanım.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Bu seçim hepimize hayırlı olsun. İnşallah Afyon kazanır. Biz dostlarımızla, meslektaşlarımızla Afyon için mücadeleye devam edeceğiz. Hüsnü Beyleri de yönetim kurulu olarak hepsini tebrik ediyorum. Ama biz 87 kişilik meclis olarak hep beraber hareket edeceğiz. Çünkü Afyon'umuzda birlikte hareket etme, beraber olma kültürünü getirmek için zaten bu mücadeleye girmiştik. Böyle bir duruş sergiledik açıkçası. Bu nedenle basın olarak da bizlere desteklemenizi rica ediyorum. Çünkü biz bugüne kadar hep yalnız kurttuk. Bu nedenle hep beraber doğrular için hep beraber hareket edeceğiz. Afyon kazansın diyorum. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun efendim.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Hepimize bela. Hayırlara vesile olsun inşallah. İnşallah. Hizmetimiz daim olsun.